Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şu an saat bire geliyor ve ben spora gideceğim. Hava inanılmaz sıcak. Bu arada üstümdeki bu bralet. Arkadaşlar biz yeni çamaşır makinesi aldık ve bunun rengi böyle limon sarısıydı ama bu rengi almış. Taytımı falan giydim. Şimdi spora gidiyoruz. Bir de üstüme tişört giyeyim bir dakika. Ne giyebilirim? Uzun bir tişört istiyorum. Bakalım. Olabilir. Bu arada sabah yulaflı krep yedim. Zühre Ana'nın meşhur sirkelerinden aldım. Ananas sirkesi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle dötümüzü de örtsün. Dötümüzü, göbeğimizi. Bakalım. Tamam, bence o kadar kötü değil. <clears throat> Üstümüze de bunu alalım. Hatta bunu bağlasak nasıl duruyor? Hemen ona bakalım. Bağlasak da güzel. Çok okey. Değil mi? Aynen öyle. Bence okey. Hadi bakalım gidelim. Sporda görüşürüz. Bu arada çok azıcık allık sürdüm. Bir de şey, bu balmlar var ya, dudak balmı, ondan sürdüm. Görüşürüz. Hello, ben spora geldim. Sporumuz bitti arkadaşlarım. Şimdi de son kardiyo yapacağım. Ondan sonra da gideceğim. Bir buçuk saat falan çalıştık bugün. Bilginiz olsun. Şimdi bu antrenmanı bitireyim. Gidiyorum. Hello. Atama bakın, şu atamın yakışıklılığına. Sporum bitti. Arkadaşlar spordan sonra cildim bir güzelleşiyor. Ama e, bu ay regli olmadım. Yani iki üç beş gün gecikti. Ya bilmiyorum döngünün olayı nedir. Normal düzensizlik yaşamıyorum. Ama bugün yirmi altı ya da yirmi yedinci gün. Önceden ben otuz günden otuz güne alıyordum. Yani polikistik over'ım falan yok. Bilmiyorum niye böyle oldu. Bakalım otuzunu bekleyeceğim. Böyle hafif dün böyle ağrılarım hafif hafif başladı. Nasip. Bu arada dünyanın en güzel tight arkadaşlarım. Linkini isterseniz bırakırım.
Çok güzel. Şimdi ben bir üstümü değişeyim. Bu arada ben üstümü değiştim. Baktım götüm çok açılıyor. Sonuçta spor salonu. Yani ben o kadar özgüvenli değilim. Rahatsız olurum diye hemen daha uzun bir bu H and M tişört giydim. Outlet biliyorsunuz yüz T L'ye almıştık. Şimdi de şundan değiştireceğim. Aa, ceket almamışım kız. Şunu giyeyim bari. Bunun üstünde klorak lekesi var. <laughs> Bakalım. Görünmüyor çok. Ben bunu ambardan almıştım. Neyse ya, görünürse de görünsün. Herkesin totosu var. Sizi seviyorum. Şimdi ben bir terimi değişeyim. Elim yüzümü yıkayayım. Görüşürüz. Bu arada bu ananas sirkeli bir şey var ya, Zühre Ana'nın. Ondan yarısını içmişim. Üstüme su ıslandı. Şu görüntüyü hiç sevmiyorum, ıslaklık görüntüsünü. Şu an aşırı üzüldüm. Diğerini giyeceğiz mecbur. Kirli görünüyor. Kahve içiyoruz.
Şimdi bak bunun böyle bir fotoğrafını çek. Sonra
Gel bakayım patisu.
sonra da tıraşlı halini çeker koyarsın.
Patisu gel. Anne. Din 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 din. Babam hep anneme gül alırdı. Getirirdi ve beyaz gülün kokusunu benim kokum olarak söylerdi. Şimdi bahçeden ona gül kopardım. Onu vereceğim. Merhaba.
Keskin hakim karşısındaydı.
Sana gül getirdim.
Şu anda olarak
Para getireydi.
<laughs>
bağlı. Bu denetimli serbestlik şu an itibariyle artık kaldırıldı.
Evet. Sağ ol.
Güzel değil mi?
Evet.
Avukatları eşliğinde çıkışını gördük adliyeden ve
Senin kadar güzel.
Oo, beni seviyorsun.
sevinçlerine şahit olduk az önce.
Bunu ıslayayım.
Şu anda sözü e, Sevda
Arkadaşlar kısır yapmak için kinoa tohumu ıslamıştım. Yani bir salmış kendini. Şimdi annem güne gitmiş. Şu çamaşırları kurutmaya atayım. Birazcık da şarj olun, görüşürüz. Bu arada bunları da dün teyzemlerden topladım. Çok güzel. Mehmet Ali de balkonda. Şöyle. Görüşürüz. Biber dolması yiyorum. Bir tane biber dolması var burada. Tombik bir dolma. Üstüne yoğurt döktüm, limon sıktım ve sarımsak tozu döktüm. Bunu sadece gerçek gurmeler anlayabilir. <laughs> Ağzım sulandı. Neyse şimdi bunu yiyeyim. Saat dört falan. Şey, Esra Erol izleyerek bunu yiyeceğim. Ay bir şey söyleyeceğim. Şimdi işte benim stilimi açtım da çok izlemiyorum. Böyle Zuhal Topal'dan önce izliyorum. Zaten bitiyor. Şey diyeceğim. İki tane jüri üyesi var. Ivana'nın biri sağında biri solunda. Birbirlerini kıskanıyorlar mı?
Uzun saçlı olan kadın kısa saçlı olana baya kötü davranıyor çünkü. Böyle izleyen ve benim gibi düşünen var mı merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Oo, Zuhal Topal'da pide yapmış biri. Öyle aşağı yazsanıza. Favoriniz kim mesela? Bir tane kız var çok alık mesela. <laughs> Yani izlemedim ama bir kız çok güzel giyiniyor. Yani. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Dolmama devam edeyim. Görüşürüz.
A few moments later.
Arkadaşlarım şimdi kıymalı ee, şehriye çorbası yapacağım. Domatesli. Kıymaları kavurdum. Şoktan. Onlar geldi. Onları yerleştirmiş annem. Şey falan aldım. Glutensiz un buldum. Şöyle. İçinde de ne var biliyor musunuz? Mısır nişastası, pirinç unu, darı unu, işte kıvam arttırıcı nedir bilmiyorum. Zararlı bir şey mi onu da bilmiyorum ama yani deneyelim. Şu şehriyelerim kavrulsun. Tuz da ekleyelim. Ay canım var ya aşırı böyle domates sosu çekti. Bayağı bol malzeme oldu. Bir de şeylerim vardı. Sos aldım iki tane. Sos dediğim domates sosu bu arada. Biraz başım döndü. Saçımı da düzelteyim. Kefir içeceğim. Biraz toz biber. Anne toz biberi. Bunun hepsini koyacağım. Ben böyle yapıyorum. Çok az karabiber. Birazcık da nane.
Kapağını kapatıyorum. Fokurdayınca altını kısacağım. Bunları da makineye atalım. Bu arada ben bu kolajeni kullanıyorum arkadaşlarım. Gerçekten inanılmaz iyi. Tırnaklarınızı falan güçlendiriyor. Şu an benim güçlü değil bu arada ama düzenli olarak kullandığında saç çıkardığını. Ben kolajen vücudun e, çok besinlerden alamadığı bir ürün. Bu kolajen dediğimiz de şey hani böyle kelle paça falan yediğimizde böyle jölemtırak, işte kemiklerin, iliklerin içinde çıkan o jölemtırak şey kolajen. Vücudumuzun da buna ihtiyacı var. O yüzden dışarıdan alabilirsek iyi olur. Her gün kelle paça içemeyeceğimiz için bu kokusuz oluyor ve çok lezzetli. Şey aldım. O da dolapta şimdi. Ee, Zühre Ana'nın e, bu ananaslı, onu da göstereyim bir dakika. Şöyle bu ikisini aldım. Bir takipçim önerdi bunu arkadaşlar. Dedi ki Melis işte madem hani spora gidiyorsun vücudun ödem atsın. Ben story'de dert yanmıştım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız çok üzülürüm. Bu arada beni seven takipçilerim lütfen gidip resimlerime e, like atıp yorum yazabilir mi? Bu ara birazcık spam yiyorum. Niye bilmiyorum. Ya mutlu olurum. Sizi gerçekten seviyorum. Neyse. E, işte takipçim dedi ki ben dedi bununla dedi bir ayda on iki kilo verdim dedi ve çok beslenmeme dikkat etmedim dedi. Ödem attırıyormuş ananas. Zaten biliyorum ben bunu ama hani sirkesi olduğunu bilmiyordum. Tüp mideli olarak da benim midem inanılmaz yanıyor. En ufak bir şeyde <laughs> yanıyor. Yangın bir kız kendisi. <laughs> Ama şey, bunu içtim sabah. Hani sirkeyi içtikten sonra mesela elma sirkesini o genizinize vuran hani o, o iğrenç bir koku vardır. Ben o yüzden midem bulanıyor. Şu an bile kalktı mesela. Nefessiz içiyorum sirkeyi. Şimdi bunu da içerken böyle iki tatlı kaşığı koydum. Şöyle kahve bardağının içine. Sonra su dolduruyorum. Nefessiz içiyorum. Ama soluk aldığımda o elma sirkesinin tadı yerine direkt ananas aroması geliyor. Yani o damağa vuruyor ve hani midemi bulandırmıyor. Bunu da spora giderken mataramın içine koyuyorum. Bu da bromelain diye işte bu ödem attıran bir ürün. Bunu spor hocam da işte göğüslerini yaptırdı. Onun hapını içiyormuş. Bu da onun sıvı hali. Bu da ananaslı. İhtiyacı olanlara link bırakacağım aşağıya. Çorbam da pişiyor. Kabarıyor şu an. Bakalım.
Şuranın anasını sattım. Bugün canım hiç spor yapmak istemedi. Gerçekten böyle bombok bir gün. Enerjim yok. Böyle sanki on dilim pizza yemişim. Hani böyle hazımsızlık olur ya midemde. Şu an hiçbir şey yani çok garip hissediyorum. Kötü hissediyorum. Mutlu değilim. Eminim hepinizin vardır. Ben de sizi anlıyorum mesela. İşte ben mesela işte sürekli dert anlatan birini izlemek istemem. Bu benim kendi tercihim. Size de çok yansıtmamaya çalışacağım. Çünkü beni izlemek ve size enerji vermemi seviyorsunuz. Ben de sizden enerji alıyorum güzel yorumlarınızdan. Hoş kötü yorum yapsanız bile. Şimdi geçen şey, dün ben bir tane post attım. Tamam mı? <sighs> Koca koca adamlar bana şey yazmış. İşte apış arası kokuyor burası. Kaç tonsun sen? İşte leş gibi bir karısın sen falan. Neler yazmışlar. Neyse hepsini engelledim. Ama yani kocaman adamsınız. İşte şey diyor. Bu roman havasıyla birlikte bir tane Reels çektim attım. Lütfen destek olmak için oraya yorum böyle bir şeyler yazar mısın? Spam atmışlar bir de. Çok cringe'sin. Ya cringe olabilirsin arkadaşlar. Beni yüz yüze tanıyan insanlar gerçekten hani şey diyorlar. İyi bir kızmışsın. İşte hiç öyle cringe değilsin göründüğün gibi. Yani çünkü bireyselle teke tek de o yani çok farklı insanlar. O yüzden ben mesela sosyal medyada kimseye çok fazla önyargılı davranmıyorum. Çünkü orası onun iş yeri gibi düşünün. Yani hatta biz e, link attığımızda mesela şey diyorlar. Şey, story, hani bu ülkemizde bir tık karışıklıklar var biliyoruz. Allah'ım iç savaş göstermesin. Neyse. Bu paylaşımları hepimiz yapıyoruz. Bir şeylere destek oluyoruz. İyi ya da kötü. Neyse. O farklı bir konu. İşte bana şey yazmış. Seni takipten her şey Slipper'le ilgili bir şey paylaştım ben. Galiba işten çıkarmışlar birini. Sonra da bir şey oldu. İşte seni takipten çıkacağım falan filan bir şey işte sen işte ülkesini düşünmeyen birisin bir şeyler yazmışlar. Arkadaşlar patronunuz X partiden diye sen o gün ulan ben işe gitmiyorum diye biliyor musun? Bunu yapabiliyor musun? Çok merak ediyorum. Çok özen gösterdik bence. Ama yavaş yavaş akışa dönüyoruz. Şimdi çorbam olurken birazcık Instagram'a bakayım. Sonra görüşürüz. Öptüm. Arkadaşlarım ablam geldi şimdi. Bana benim elbisemi dikeceğiz. Çok güzel olacak canım ablam. En sevdiğim ablam. Ve travmasını da yanında getirdi. Çocukluk travmamı. <laughs> Hoş geldin sen de. Sen hoş geldin. <laughs> Çocukluk travmam. Olsun. Şimdi yapacağız. Oyun oynayacağız. Şuraya da olabilir.
Ya size ne? Dön önünüze. Şu kapıyı kapatayım ben de. <laughs> Çok mu kapalı oldu? Biraz daha kesebilirsin. Şuraya kadar da olabilir.
Lazımdı. Annemle verirdi.
Ablam şimdi şey dikiyor.
Aman gittiğim yerde açtı mı? Beni delirtti mi?
Hey başıma ağrı girdi. Ne güzel yapıyor canını sevdiğim maşallah. Sabır işi bu. Ben her işe, hobiye başladığımda ablama şeyi teklif ederim. Gel seni kursa götüreyim öğren. <laughs> Sen yap. Sen de öğren de seneye şey olursun, dikiş şefi.
Oldu. Oldu.
<laughs>
Uğraşım artık.
Canım ablam.
Herkes, herkes yapamaz onu.
Şimdi kısır yapacağız. Burada kinoa da ısladım ama kinoalı yapmayacağım.
Buraya neye dikmemiş burayı ya?
Niye dikmiyor acaba? Ferdi ablamla burada dikiş dikiyor. Müthiş bir gün. Ne diyorlar Enis? Folklore mi girecekmiş?
Folklor mu yapacak? O da on dokuz Mayıs. Folklor yapıyorlarmış da. Ondan uğraşıyor.
He.
Dikmemiş mi? Doğru şey miymiş Figen?
Arkadaşlar aramış yolda giderken ben biz takılırken odasındayım.
Evet öyle dedi bana da.
Böyle baba. Yazdım direkt göz var. Gel.
Biz de böyle. Ya şey kıymayı geçen gün kullandıydım yarısını. Bozulmaya durmuş. Difriz atmadıydım yeriz diye.
Makinenin sesi güzel geliyor mu?
Geliyor. Eline sağlık.
Dur daha bir şey etmedim. Yapmaya çalışıyorum. Makinenin ayağını tam bileme.
Abla internete bağlan Figen abla.
Bağlandım bağlandım internet
Ha iyi.
Bırak anne. Ben halledeyim.
Kısır yapıyorum ben.
Ha.
Nuroş'cum yemek yapıyor. Bir dakika şunu bir yapayım.
Sen yap çocuğum. Ben o bıçağı istemem. Ben otu büyük
Anne kolunu sokma şu şeyimi keseceğim.
kesersin o da gider.
Kesilmesin. Seni severim.
Ben...
Hukukumuz var biz. Annem öyle derdi.
Aykut kızı kaçırdı geldi de. Der.
Gerizekalı.
Şey dedi, size dedi hapishane düşersen anamla dedi.
Ay bir de bize getirmiş.
Dört. Ama aradılar bizi. Hoca araya götürdüm ha.
Hmm.
Içinde yapsın. Şurayı da umarım değil. Sert geliyor.
Dikkat et de eline.
Ben benim biber bitmiş mi anne?
Parmağına dikkat et. Evet kullandım bugün.
Evet.
K- kendin kıvırıp yapıyorsun değil mi? Kendi almıyor.
Hmm, hmm, hmm. Hayır, böyle kendini kıvıracaksın.
TikTok'ta bir makine var. O sanayi tipi.
Hmm. Hmm, evet onlar öyle.
İlerletiyor kendi böyle. Çekiyor ipi. Ne oldu?
İpi kırdı.
Bak.
İpimi, ipimi neyi kırdı?
Dikmiyor.
Bakacağım.
Az kahve.
Sert yerleri dikişli olan üstünden geçeme.
Ekotu da diker diyordu. Şey mi farklı onu?
Bak bakalım.
Dikmiş. Bir toplamış şurada.
Amanın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Görünmez.
Makine işte şey çocuğum ya. Bakayım dikmiş mi? Ha dikmiş ama şunu toparlamış.
Dikmiş, dikmiş. Bir şey olmaz. Çakmakla yakıveririz.
Hı. Bir dakika bakacağım Melis.
Kaşığım kısır hazır. Şöyle. Şimdi bize afiyet olsun. Yengem de şey yapmış.
Tam denk gelmiş.
Neydi bunun adı?
Kabak mücver. Mücver.
Hayır, kabak mücver. Utan.
Ben yaparım ki.
Beni çekme lan.
Sen utan.
Beni çekme.
Gel bir dikiş dikeyim.
<laughs> Ona birazdan. Dikiş makinem güzeline bakın şurada.
Aa, bu
Evet arkadaşlarım, herkes gitti. Ben size editten sesleniyorum. Dedim ki sıcağı sıcağına videoyu atayım. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bugün böyle koşturmacalı bir gün oldu. Ama şunu anladım ki böyle bir sürü bir şey yaptığınız zaman canınız acıkmıyor. Onu fark ettim. Hani ben böyle yalnızken canım bir şeyler yemek istiyormuş. Bunu da bugün deneyimlemiş olduk. Hava birazcık serinledi ve hava çok gerçekten inanılmaz değişik. Bir üşüyorsunuz, bir terliyorsunuz, bir yanıyorsunuz. O yüzden dikkat edin bebeklerim. Bol bol da su içmeyi unutmayalım lütfen. Sizi seviyorum. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Lütfen izleyen arkadaşlarım, videoya destek olmak için like atarsa çok sevinirim ki bu beni keşfete düşürür ve videolarımdan çoğu arkadaşım abone olduğu halde haberdar olamıyor. Bana diyorsunuz ki Melis işte video atmışsın ama işte ben bunu bir hafta sonra gördüm falan. O yüzden like atıp yorum yazarsanız çok çok mutlu olurum. Bir diğer günde ve videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.